Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz alan problemleri arkadaşlar. Kazanım tadında sorular 30 testine bakalım. Birinci soru. Yukarıda verilen şekillerden ABCD karesel bölgeymiş. KLMN ise eşkenar dörtgensel bölgeymiş. AB uzunluğu 12'ymiş arkadaşlar. O zaman burası da 12'dir. NL 16'ymış. Yani kısa köşegen 16'ymış. Diyor ki iki şeklin alanı birbirine eşit olduğuna göre MK uzunluğu yani uzun köşegen kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın karenin alanı n çarpı boydan 144'tür. Şuradaki eşkenar dörtgenin alanı da 144 ise dikdörtgenin alanı 288 olmalı. 288 de 16 ile MK'nin çarpımıdır. 288'i 16'ya bölersek bir kere var. 12 kalıyor. O da 8 kere olacak. 18 doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Geçelim ikinci sorumuza. Şekilde ABCD eşkenar dörtgeninin köşegenlerinin uzunlukları 16 ve 12'dir diyor. Buradan alanını 12 çarpı 16 bölü 2'den 2'ye bölersem 1, 2'ye bölersem 8, 96 santimetre kare çıkar. Köşegenlerin kesim noktası O noktası ve OE AB'ye dik olduğuna göre diyor. Yani yükseklik olduğuna göre şöyle çizersek bakın arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin alanı 96 ise onu 4'e bölersek 2 kere var. 1'in içinde yok. 16'nın içinde 4, 4 kere var. Yani 20. Şuranın alanı neymiş? 24'müş. Bu kenarda 10 olduğuna göre 24 eşittir. Taban 10 çarpı x bölü 2'den buradan geri alayım bir saniye arkadaşlar. Sadeleştirmeyelim. Her iki tarafı 2 ile çarparsak bakın. 10x eşittir 48. Her iki tarafı 10'a bölü 4,8. Cevabımız B şıkkıdır. Geçelim üçüncü örneğimize arkadaşlar. Yanda verilen ABCD yamuksal bölgenin alanı 192 cm kare olduğuna göre diyor. ABC üçgensel bölgesinin alanı kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın aynı yüksekliğe sahip ikisi de, bakın iki üçgenin de yüksekliği aynı. Ne olsun? H olsun.
Bakın arkadaşlar, yamuğun alanı 16 çarpı H bölü 2 artı 8 çarpı H bölü 2'den 8'e 4'e 12H olur ki 12H 192'ymiş. Her iki tarafı 12'ye bölersek bir kere var. 7'nin içinde yok. 72'nin içinde 6. H dediğimiz 16 olur. H 16 olursa ABC üçgensel bölgesinin alanı eşittir. Taban 16 çarpı 16 bölü 2'den 128 olur. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Ben iki tane üçgen alanlarını toplayarak buldum yamuğun alanını. Tabi tek yamuğun alanı formülünden de bulabilirsiniz. Soru 4. Yanda verilen ABCD paralel kenarsal bölgenin alanı 124'müş arkadaşlar. Bakın şöyle bir köşegen çizersek 124'ün yarısı 62 burasıdır. Şurası da 62'dir. 62 de iki parçaya bölündüğü için 31 31'dir. Buna göre ADE üçgensel bölgesinin alanı 31'dir arkadaşlar. Geçelim 5. örneğimize. Yanda verilen şekilde ABCD yamuksal bölgeymiş. Evet. FHCE dikdörtgensel bölgeymiş. Yani burası da 4, burası da 4, burası da 16'ymış. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaçtır diyor. 4 kere 16'dan şurası 64. Şurası ise 16 ile 6'yı çarpıp 2'ye bölmemiz gerekiyor. Böldüm 3. 16 kere 3 48. 48 şurası oluyor. 48 64 daha. Sonra 2 ile bitmeli. Evet. 112 B şık. Geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Şekildeki ABCD dikdörtgeninde EBFK bir kareymiş. EB şurası bir kareymiş. Güzel. CF 6 birimmiş olsun. ABCD dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu 60'mış. ABCD'nin çevresi 60'mış. Evet. EBFK karesinin çevresinin uzunluğu 32'ymiş. 32'yi 4'e bölersek bir kenarı 8 olur. 8. Şurası 14 olduğuna göre 62'ye bölersek şurasının 30 olması için şurası 14, şuraya da 16 kalır arkadaşlar. Buna göre boyalı dörtgenin alanı kaçtır diyor. Burası 8. 16'dan 8 için şurası da 8. Şurası 14. Üst taban artı alt taban çarpı yüksekliğimiz 8 bölü 2. Buradan böldüm bakın 4. 22 çarpı 4'ten 88 olmuş oluyor.
Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den 88 çıkmış oluyor. Geçelim 7. sorumuza. Şekildeki ABCD dikdörtgeninde DH diktir AC, yani AC köşegenine ait bir yükseklikmiş. Evet, AE uzunluğu EC uzunluğunun 4 katıymış. AE uzunluğu EC uzunluğunun 4 katıymış. EC 4 olduğuna göre 4 kere 4 16. Şurası da 16'ymış. Buna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diyor. Önce bir yarısı olan üçgenin alanını bulalım. Tabanı 20 çarpı yüksekliği 8 bölü 2'den bakın 10 olur 80. Yani şuranın alanı 80'miş. O zaman burası da 80'dir. 160. Dikdörtgenimizin alanı da 160 olur. Geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Yanda verilen ABCD karesel bölgesinin çevresi 40'mış. 40'ı 4'e bölersem 10. Şuralarda 5 oluyor. Bakın burada da bir eşkenar dörtgen oluşuyor. Boyalı bölgenin alanları toplamı diyor. Bu bunun yarısıdır arkadaşlar. Şöyle çizerseniz görürsünüz ki yarısıdır. Yani 10 çarpı 10 bölü 2'den 50. Şuranın alanı da 50'dir. Dışarıdaki boyalı da 50'dir arkadaşlar. Bir dikdörtgenin kenarlarının orta noktaları birleştirdiğinde bir eşkenar dörtgen olur ki dikdörtgenin alanının yarısıdır. Geçelim 9. sorumuza. ABCD bir dik yamukmuş. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaçtır diyor arkadaşlar. Yapmamız gereken şey, boyalı bölgeyi direkt bulamıyoruz. O zaman ne yapalım? Yamuğun alanından küçük üçgenin alanı ve büyük üçgenin alanı ne yapalım? Çıkaralım. Böylece taralı boyalı bölgenin alanını bulmuş olalım. Yamuğun alanı 3 artı 7 10 çarpı yükseklik 10 bölü 2. Eksi küçük üçgenin alanı 3 kere 4 bölü 2. Büyük üçgenin alanı 6 çarpı 7 bölü 2. Buradan yamuğun alanı 50. 3 kere 4 12, yarısı 6. 4, 6 kere 7 42, yarısı 21. 50'den 27 çıkarınca 23 mü kalıyor? Evet. Demek ki buranın alanı da 23 oluyormuş. Geçtim 10. örneğimize. Bir alanı direkt bulamıyorsanız öbürlerini çıkararak bulursunuz. Yanda verilen ABCD dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları birer tam sayıymış arkadaşlar. Dikdörtgensel bölgenin alanı 20 ise, yani A ile B'nin çarpımı 20 ise çarpımları 20 eden sayılar şöyle yazalım. 1 kere 20. 2 kere 10. 3 kere olmaz, 4 kere 5. Başka var mı? Yok. Olduğuna göre uzun kenarın uzunluğu en çok kaçtır? En çok 20'dir gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Devam edelim. Yanda verilen ABCD dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları birer tam sayıymış. Dikdörtgensel bölgenin alanı 30 olduğuna göre, yani A ile B'nin çarpımı 30 çıktığına göre çarpımları 30 olanlar 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 4 kere olmaz, 5 kere 6. Olduğuna göre çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayıları birbirine yakın seçmemiz lazım. 5 artı 6 11, 11 çarpı 2'den en az 22 olur arkadaşlar. Alan verildiğinde çevrenin az olması için sayıları yakın seçersiniz. Geçelim 12. soruya. Yukarıda verilen şekilde ABCD bir kareymiş. Bakın CD kenarı 8. O zaman burası da 8 olması için 2, 8, 8. EFB boyalı bölgesinin alanının, bakın kendisini direkt bulamam ama ne yaparım? Karenin alanından şuradaki üçgenlerin alanlarını çıkarırım. Üçgenlerin alanları toplamını çıkarırsam taralı alan kalır. 6 kere 5 30, yarısı 15. 3 kere 8 24, yarısı 12. 2 kere 8 16, yarısı 8. Gördüğünüz gibi. Karenin alanı ise 8 kere 8'den 64. 64'ten 20 35'i çıkarırsak arkadaşlar geriye 29 kalacaktır. 65 denen karenin alanından oradaki üçgenlerin alanlarının toplamını, yani 35 çıkardım, 29 kaldı arkadaşlar. Dersim burada bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.